Şşş, hazırım. Bugün olacağız. Mahallede bir olay, bırak oğlu susuz. On sekizimde ayrıldım yuvamdan, çocukluğumdan. Futbol oynadığım o sokaklar. İki kaldırım taşı bir kale. Altı ufaklık yeni yetme. Aylık oynar kimi çıkar anne, kimi baba. Ben olmuşum hep baba. Onlu yaşlarımda onsuzdum. Sokaklarımda çulsuzdum. Akşam ezanı derdi annem, hadi koş Emre eve çabuk. Bir düzen bir huzur vardı. Büyümek hayalimdeki gibi değildi. Çocukluğum o sokaklarda, o kaldırım taşlarında, Eğimli arazilerde iki kale. Meşin yuvarlağın peşinde onlarca velet. Sanardım büyümek her şeyi çözer, sanmakla kaldım. Hep bir yarım kaldım. İftarda beklerdik annemizin sesini. Sokaklarda fazla yankı. O zamanlardaki en büyük korkumuzdu. İyi bir aile eğitimi aldım. Dışarıdaki insanlara adapte olmakta zorlandım. Temizim hala. Aileme binlerce kez şükürler olsun. Ben buyum hala. Şşş, hazırım. Bu bir intihar mı? Tı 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 tı. Mahallede bir olay. Bırakmadılar peşimizi. On sekizimde ayrıldım yuvamdan. Koptum çocukluğumda. Futbol oynadığım o sokaklar. İki kaldırım taşı bir kale. Altı ufaklık yeni yetme. Aylık oynar kimi çıkar anne, kimi baba. Ben olmuşum hep baba. Onlu yaşlarımda onsuzdum. Sokaklarımda çulsuzdum. Akşam ezanı derdi annem, hadi koş Emre eve çabuk. Bir düzen bir huzur vardı. Büyümek hayalimdeki gibi değil. Çocukluğum o sokaklarda, o kaldırım taşlarında, Eğimli arazilerde iki kale. Meşin yuvarlağın peşinde onlarca velet. Sanardım büyümek her şeyi çözer, sanmakla kaldım. Hep bir yarım kaldım. İftarda beklerdik annemizin sesini. Sokaklarda fazla yankı. O zamanlardaki en büyük korkumuzdu. İyi bir aile eğitimi aldım. Dışarıdaki insanlara adapte olmakta zorlandım. Temizim hala. Aileme binlerce kez şükürler olsun. Ben buyum hala. O zaman
Mahallede bir olay, bırakmadılar peşimizi. On sekizimde ayrıldım yuvamdan. Koptum çocukluğumdan. Futbol oynadığım o sokaklar. İki kaldırım taşı bir kale. Altı ufaklık yeni yetme. Aylık oynar kimi çıkar anne, kimi baba. Ben olmuşum hep.